Merhaba değerli izleyiciler, Sektörler Arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Antalya'nın Muratpaşa ilçesinden seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden, en kalitelilerinden birine Ersoy İletişim'e konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Halil Bey bulunmakta. Bakalım bize sektörle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Bu denli kaliteli bir firmaya bizleri konuk ettiğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum sizlere Halil Bey.
Rica ederiz.
Efendim, sektörümüz ve hizmetlerimizden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize kısaca sizleri tanıtmak istiyorum.
Hı hı.
Halil Bey kimdir? Kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
2009 yılında iletişim sektörüne giriş yaptık.
2009 yılından beri bu sektörde hizmet vermekteyiz.
Doğrudur.
Biraz da Ersoy İletişim'den bahsedelim.
Hı hı.
Ne zaman kurulmuştur firmamız ve vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir?
2009 yılında iletişim sektörüne başladık. 2010 yılında yetkili bayi olduk. Dünya çapında markalaşmış bir firmanın yetkili bayisi olduk. 2010 yılında yetkili bayiliğimizi aldık. 2013-2014 yılında da, 2014 yılın başında da teknik servisimizi buraya koyduk. Yaklaşık bir senedir teknik servis hizmeti veriyoruz.
Aslında diğer iletişim firmalarından en büyük farkımız bizim burada tamirat işlemi yapmamız.
Kesinlikle.
Ve orijinal kaplar, orijinal ürünlerle, orijinal malzeme ve parçalarla biz telefonların tadilatını gerçekleştiriyoruz aslında burada.
Evet. Evet.
Ve bu en büyük bizim artımız oluyor Ersoy İletişim olarak. Ve cüzi rakamlarla bunun bedellendirmesi gerçekleşiyor.
En büyük kesinlikle. Bir de diğer firmalardan en büyük artımız bizim kullanmış olduğumuz parçalarımız. Örnek veriyorum, iPhone 5 ekran ya da iPhone 5s, Note 2, Note 3 akıllı cihazların, kupon cihazların hepsinin tadilat, tamirat ve program işlerinin hepsini yapıyoruz ama
Ve orijinal yedek parçalarını da bünyenizde bulunduruyorsunuz aslında.
kesinlikle orijinal yedek hepsi elimizde mevcut.
Ekranından kapağına varana kadar.
Kullanmış olduğumuz parçaları orijinal kullanıyoruz elimizden geldiği kadar. Ve yapmış olduğumuz tamire kesinlikle garanti veriyoruz. Bu sektörde bu
Hizmet garantimiz de artı olarak bulunmakta.
kesinlikle. Satmış olduğumuz cihazlar ikinci el, birçok bu sektörde bu işi yapan arkadaşlarımız ikinci el de yapıyor tabii ama ikinci elde bizim en büyük verdiğimiz müşterimize güven. İkinci el kapıdan çıktığı zaman müşterinin bu sektörde herkes garanti yok der ama biz ortalama 1-1,5 ay müşterimize garanti veriyoruz. Çünkü cihazlarımıza çok güveniyoruz.
Titizlikle aslında ikinci el telefonu alıyorsunuz ve o şekilde hizmetini gerçekleştiriyorsunuz burada.
Kesinlikle. Burada insanların bize güvenip ikinci eli tercih etmesindeki en büyük sebep aldığımız bütün cihazlardan kutu, garanti ve fatura istiyoruz. Eğer müşterimizin faturası yoksa, müşterimiz de tanıdık bir müşterimizse, faturasını eğer muhasebesine gider olarak kullandıysa kimlik fotokopisine istinaden işlem yapıyoruz. Ama kimlik fotokopisindeki o yazan bilgilerin hepsini avukatımıza hazırlattık. Müşterinin kendi
Ayrıca bunun yanı sıra hizmet güvenliği için bir de avukatımız bulunmakta Ersoy İletişim'de.
kesinlikle. Tabii ki firmamızın avukatı var.
O kimlik fotokopisinin altında müşterinin kendi el yazısıyla cihazı bedeli karşılığı bize sattı.
Hı hı.
Herhangi bir yasal durumda kesinlikle sorumlunun kendisi olduğunu beyan eden bir yazı alıyoruz el yazısıyla. Bu da hem bizim için bir güven oluyor, müşterimiz için de bir güven oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ikinci el insanlar, örnek veriyorum, bugün bir Note 3'ün fiyatı 2190 lirayken bizden 1700'e, 1600'e alabiliyorlar. Çünkü insanlar nakite sıkışabiliyor ya da cihazın bir üst modelini almak istiyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla telefonu değiştireceği zaman 2190 liraya aldığı bir telefonu 1600 lira verdiği zaman ciddi bir kaybı oluyor. Ama ne yapıyor? Benim elimde sürekli bu tür cihazlar olduğu için cihazını değiştirirken de çok fazla zarar etmiyor.
Evet.
50 lira 100 lira zarar edip beğendiği cihazı bizden alabiliyor. Dolayısıyla garantisini de veriyoruz.
Hı hı.
Faturası da yanında olduğu için bizim kesinlikle.
Bu şekilde hizmetlerimiz Ersoy İletişim'de gerçekleşiyor.
Evet. Diğer hı hı.
Peki Halil Bey, müşterilerinizden talep çıkması doğrultusunda sizlere ulaşabilecekleri bir irtibat telefonu varsa değerli izleyicilerimizle paylaşalım.
Hı hı. Var. Direkt dükkanımızın, firmamızın numarasını vereyim. 500 0541 404 23 36.
Hı hı. Vermiş olduğunuz irtibat telefonundan Ersoy İletişim'e ulaşıp tüm hizmetlerinden faydalanabilirler.
24 saat bize ulaşabilir. Evet.
Peki bunun akabininde de müşterilerinizden talep çıkması doğrultusunda Ersoy İletişim olarak hizmetlerimizi hangi nokta ve bölgelere ulaştırabiliyoruz biz?
Kesinlikle. Hı hı. Yani sadece Antalya ile sınırlı değil, diğer illerden de talep olursa tamirle alakalı özellikle kesinlikle yapabiliriz.
Hı hı. Türkiye'nin 81'ine de hizmetlerimizi ulaştırabiliyoruz.
İnsanlar web sayfamız şu an oluşum aşamasında ama web sayfamız tamamlaması bittikten sonra oradan da takip edebilirler.
Hı hı.
Kargo aracılığıyla cep telefonu tamirlerini garantili bir şekilde yapıp garantili bir şekilde kargo ile tekrar gönderebiliriz adresine tabii ki.
Hı hı. İade alabilirler.
Başka ilde olmasının hiçbir önemi yok. Yine garanti veriyoruz. Yaptığımız bütün işe garanti.
Yani Türkiye'nin 81'ine hizmetlerimizi ulaştırabiliyoruz.
Kesinlikle.
Sadece Ersoy İletişim'e ulaşmaları yeterlidir değerli izleyicilerimizin.
Aynen öyle.
Efendim biraz da bulunduğumuz konumdan bahsedelim. Toplamda kaç metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz?
30 metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz ama şimdilik.
30 metrekarelik bir alanda kaç kişilik uzman kadroya sahibiz?
İki tane bayan personelimiz var.
Hı hı.
Bir tane teknik servisimiz var. Benle birlikte şu anda 4 kişiyiz ama
30 metrekarelik bir alanda 4 kişilik uzman kadroyla Ersoy İletişim olarak hizmetlerimiz sürmekte.
hı hı, doğrudur.
Peki Ersoy İletişim'in biraz da ileriye yönelik plan ve projelerinden ipuçları alalım sizlerden Halil Bey.
İleriye yönelik en büyük projemiz kafamızda yapıp da bir türlü uygulayamadığımız bir dükkanı büyütüp showroom yapmak.
Hı hı.
Hedefimiz o. İnşallah 120 ile 150 metrekare arasında değişecek. Burayı arkaya kadar büyütebiliyoruz. Öyle bir imkanımız var.
Hı hı. Aslında kısaca şu şekilde diyebiliriz.
Hı hı.
Kalitemizden ve hizmetlerimizden ödün vermeden konumumuzu ve hizmet yelpazemizi genişleterek büyümek tek hedefimizdir Ersoy İletişim olarak.
Kesinlikle. Kesinlikle. Doğrudur.
Efendim biraz da sektör sıkıntımızdan bahsedelim. Her sektörün sıkıntısı olduğu gibi sizin sektörünüzün de sıkıntısı olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Ersoy İletişim'in sektöründe, iletişim sektöründe daha doğrusu sıkıntılarımız nelerdir?
Yani ciddi anlamda bir sıkıntımız yok. Tek sıkıntımız şu, yani müşterilerimizin sıkıntısı daha doğrusu bize gelen insanların sürekli şikayet ettikleri şey başka firmalardan, iletişim sektöründen yaptıkları alışverişte güven alamamaları.
Hı hı. Hı hı.
Mesela ikinci el bir cihaz satarken çok sorun yaşayabiliyoruz. Çünkü neden? İnsanlar 1500 lira, 2000 lira gibi paralar verip cep telefonu satın alıyorlar.
Hı hı.
Aldıkları cihazda problem yaşadıkları zaman tekrar geriye dönüş yaptıklarında firma sahibine vermiyorlar.
Hizmet garantisini vermiyor diğer firmalar ve bu problemi siz çözmeye çalışıyorsunuz.
Çözmeye çalışıyoruz. İnsanlara bunu tabii ilk önce anlatarak çözmeye çalışıyoruz. Bu bizim için ciddi bir problem. Herkes işini düzgün yapmış olsa bu problemleri yaşamayacağız.
Aslında bu firmaya güven sağlanması açısından da bir olumsuz sonuç teşkil etmekte diyebiliriz.
Kesinlikle.
Diğer firmaların yapmış olduğu bir hata size de mal olmakta diyebiliyoruz buradan.
Aynen öyle.
Onun mesajını da vermiş olduk bu arada.
Kesinlikle. Evet.
Efendim, yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarınızla sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız.
Hı hı.
Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizlerle birlikte birçok iletişim firması hizmet vermekte.
Evet.
Sizleri diğer firmalardan ayıran en önemli özellik nedir ve müşterilerinizin Ersoy İletişim olarak sizleri tercih etme sebepleri nelerdir?
Kesinlikle tek kelimeyle güven.
Hı hı.
Yani yaptığımız her işe garanti vermeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Hı hı.
Bu en ufak şarj aletinden, kulaklığından tutun da kılıf, aksesuar çeşitlerine kadar aklınıza gelen her şey, sattığımız her ürünün arkasındayız. Yani
En büyük parçadan en küçük parçaya burada hizmet garantisini vermekteyiz Ersoy İletişim'de.
kesinlikle. Bir dipnot olarak bir şey daha söylemek istiyorum. İnsanlar buraya geldiği zaman sadece akıllı cihaz, kaliteli telefon değil, 40 liralık, 50 liralık cihazlar istedikleri zaman da onlara yok demiyoruz. Yani en büyük özelliğimiz bu. 50 liralık telefon isteyene de var diyoruz.
Hı hı.
1000 liralık isteyene de var diyoruz. 2000 liralık isteyene de var diyoruz.
Hı hı.
Ve dediğim gibi sadece güven. İnsanların tek istediği şey güven. Başka hiçbir şey değil.
Farkımız tercih edilme sebebimiz oluyor diyebiliriz kısaca buradan değerli izleyicilerimize.
Kesinlikle. Kısa ve öz bunu söyleyebiliriz.
Efendim, son olarak şimdiye kadar sizleri Ersoy İletişim olarak tercih eden değerli müşterilerinize buradan iletmek istedikleriniz nelerdir?
Bizi tercih eden bütün müşterilerime çok teşekkür ediyorum.
Bundan sonra da hizmet vermekten Ersoy İletişim olarak mutluluk duyacağımızın altını çiziyoruz.
Kesinlikle. Teşekkür ederim <laughs> beni tamamladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Efendim Halil Bey, henüz sizlerle tanışmamış olan değerli izleyicilerimize de sizler adına bir davette de ben bulunmak istiyorum.
Hı hı.
Değerli izleyiciler, Antalya Muratpaşa Ersoy İletişim'den seslendiğimizi söylemiştik. Kaliteli hizmet ve sunumlarıyla Ersoy İletişim'e beklenmektesiniz. Zaten gelip gördüğünüzde ve eşsiz hizmetlerinden faydalandığınızda fazla söze gerek kalmadığını sizler de anlayacaksınız. Muhakkak gelip görmeniz ve eşsiz hizmetlerinden faydalanmanız bizlerin de tavsiyesidir. Halil Bey, bu hoş sohbet için teşekkür ederim sizlere ve başarılarınızın devamını dilerim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim. Değerli izleyiciler, Antalya Muratpaşa Ersoy İletişim'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında.